Herkese merhaba. Ben Göker Otomotiv Satış Danışmanı Zeynep. Bugün kendi sınıfının en büyük pazar payına sahip Egea Sedan ailesinin Urban paketini inceleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yeni Fiat logosu, full LED ön farlar ve LED stop farları 2021 Egea'nın en çarpıcı özellikleri arasında. Ön panjurun altından başlayan krom sis farı çerçevesi aracın yan kapı kollarında da detay olarak devam etmektedir. Paketimizde halojen sis farı ve 16 inç yeni stil kapak jant standart olarak gelmektedir. Dilerseniz opsiyonel olarak çelik jant da ekleyebilirsiniz. City fonksiyonlu elektrikli deri direksiyonumuzun üzerinde hız sabitleyicimiz bulunmaktadır. Buradaki tuşlardan hızımızı ayarlayabiliriz. Gelen aramalarımızı onaylayabilir veya reddedebiliriz. 3,5 inç TFT gösterge panelimizin üzerindeki bilgilere direksiyonun sol tarafındaki tuşlardan ulaşabiliriz. Direksiyonun arka tarafında bulunan gizli tuşlarla radyomuzun sesini açabilir veya kısabiliriz. Sol tarafındaki tuşlardansa kanal değiştirebiliriz. Urban pakette dijital klima ve elektrikli 4 cam standart olarak gelmektedir. Aynı zamanda yan aynaları sol taraftaki tuştan elektrikli olarak kontrol edebiliriz. Telefonunuzu 7 inç tablet ekrana Bluetooth ile bağlayabilirsiniz.
Aramalarınızı görebilmek ve telefonunuzdaki müziği aktarabilmek için Bluetooth'u kullanabilirsiniz. Dilerseniz kablolu olarak Apple CarPlay bağlantısını kullanıp telefonunuzdaki ekranı tablette görebilirsiniz. 520 litre hacme sahip bagajımızın altında stepne de bulunmaktadır. Urban paketten itibaren LED stop farları ve arka park sensörleri standart olarak gelmektedir. Aracımızda 6 tane hava yastığı bulunmaktadır. Yokuş kalkış desteği, ABS, ESR, EBD gibi güvenlik önlemlerini şu an ekrandan görebilirsiniz. Bugün sizlere Egea Sedan Urban'ı anlattık. Umarız beğenerek izlemişsinizdir ve faydalı olmuştur. Eğer bizden video talepleriniz veya bize önerileriniz var ise aşağıya yorum olarak bırakmanızı rica ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.